Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak daha ilk belediye başkanlığına başladığı günlerden ta 2 yıl 3 ay sonrasına kadar geçen zaman diliminde dilinden düşürmediği bir kurum var. TESKİ diyor, başka bir şey demiyor. TESKİ diyor, başka bir şey demiyor. Neden? Çünkü Tekirdağ'ın altyapısının gerekliliğini biliyor. Bir belediye başkanı hassasiyetiyle de güvenerek teslim ettiği TESKİ'nin altyapımızı nasıl yaptığını merak etmiyor. E bakalım Kadir Albayrak'ın kendi gibi güvendiği TESKİ'de altyapı çalışmaları mı yapılıyor, altyapı çalışmaları mı yapılıyor? Hep beraber bu programda ne yapacağız? Belgeleriyle ortaya koyacağız. Bakın Sayın Albayrak, size şimdi ortaya koyacağımız bazı bilgiler hem Tekirdağ'ımızın geleceği için hem de Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin geleceği için hayati değerde önemli. Evet, şaşalı sahneler kurarak, bir sürü yemekler düzenleyerek, büyük kutlamalar yaparak ne yaptık? Sadece temel attık. Nerenin temelini attık? Bir sürü ilçemizde, mahallemizde altyapı çalışmalarını başlattık dedik. Başlattık da, başlatmadık değil ama işin nasıl yapıldığının altını maalesef doldurduk mu? Ben yerinde gittim gördüm ki doldurmamışız. Biz gittik Ergene'de, bu belgeyi lütfen arkaya da koyalım sevgili Özer. İşlerin nasıl yapıldığını, altyapı çalışmasının nasıl yapıldığını yerinde inceledik. İşte zurnanın zırt dediği yer tam da burası. Görüntülerde gördüğünüz gibi idari şartnamede ortaya konan, idari şartnamede birim fiyat tarifleri var. Gördüğünüz gibi. Burada İlbank'ın belirlediği altyapı standartlarında kullanılacak malzemenin tarifi var. Diyor ki İlbank'ın tariflerindeki bu pozun tariflerinde boru üstü diyor 0,30 metre yüksekliğe kadar boru üstünün ve yanlarının gömleklemesinin yapılması. Bu yapılmış mı? Hemen bakıyoruz.
Maalesef altyapı çalışmasında boruların etrafına İlbank'ın pozun tariflerine göre bu gömlekleme o malzemeyle yapılmamış. O malzeme mi? Bakın ben size o malzemeyi hemen göstereyim. Aslında lambadaki cin ne yapıyor? Altyapı çalışmamızda bir işin nasıl yapılması gerekliliğinin cevabını arıyor. Gittik, sizler için malzeme tedarik ettik. Evet sevgili Tekirdağlılar, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi TESKİ altyapı mı yapıyor, halt mı yapıyor? İşte bunun delilleriyle ne yapacağız? Ortaya koyacağız. Ama biz bunları anlatırken TESKİ'nin bir türlü müteahhitlerin çalışma sahalarına gidip de denetlemediği, can ve mal güvenliğini işçilerin, çalışanların gözetmediği son yaşanan bazı olaylar ortaya çıktı mı? Çıktı. Şimdi burada bir şeyin altını daha doldurmak istiyorum. Bakın biz burada programı sunarken dahi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Güvenliğimizi sağlamaya çalışıyoruz. Aslında TESKİ'ye bir şeyi hatırlatmaya çalışıyoruz. Yaptığınız çalışma ciddi bir çalışma. Tekirdağ'ın altyapısını yapıyorsunuz diyoruz. Ve orada çalışan işçilerimizin de güvenliğinin kontrolünü siz yapacaksınız diyoruz. Siz bize iftira atıyorsunuz diyorsunuz. Diyebilirsiniz Sayın Başa. Diyebilirsiniz Sayın İbrahim Feyzi Ünal. TESKİ! TESKİ altyapı mı yapıyorsun, halt mı yapıyorsun? İşte delilleriyle şu an tam da benim önümde. Üç farklı malzeme var benim önümde. Özellikle biraz yakın plan çekimi yaparsak, birinci malzememiz burada, ikinci malzememiz burada ve üçüncü malzememiz burada. Diyeceksiniz ki şimdi yemek tarifi verir gibi. Bu malzemeler neyin nesi Nijat? Neyin nesi? İşte bunlar bizim altyapımızda zorunlu olarak kullanılması gereken malzemeler. Evet sevgili Tekirdağlılar, bugün ne yapacağız? Bugün sizlere aslında yemek tarifi verir gibi bir altyapı çalışması nasıl olurun tarifini vereceğiz. Elimde bakmayın böyle bir havlu olduğuna. Bu sembolik olarak şimdi altyapı çalışmasındaki kanalizasyon borusu olacak. Şimdilik onu böyle düşünelim. Ne yaptık? 6 metre biz kuyumuzu kazdık değil mi? Yolumuzu ne yaptık ortadan? Kanalizasyon borusu döşemek için kazdık. Ve ne yaptık? Önce bu boruyu yerleştirmeden önce burada bu kum çakıl denen malzemeyi ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu borunun altına döşeyeceğiz. Yanlarına döşeyeceğiz. Üstüne kadar döşeyeceğiz. Döşeyeceğiz ve bunun adını ne denecek biliyor musunuz? Gömlekleme denecek. Yani bu boruların birleşme yerlerinden veya herhangi bir kırılma çatlama olması kabiliğinde toprağa sızmasını engellemek, onu sıkıştırmak, yukarıdan gelecek herhangi bir preslemeye, basınca karşı onu korumaya almak demek. Yani bu malzeme ne yapacak? Bu borunun etrafını komple kaplayacak.
Sonra ne olacak? Bu kaplandıktan sonra o malzemenin üzerine de burada gördüğünüz gibi 0,60 olarak tanımlanan, yani 0,60 milimetre çapında kırılmış olan bu kayalarla ne yapılacak? Belli bir seviyeye kadar üstü doldurulacak. Yetti mi? Yetmedi. Altyapı çalışması henüz daha bitmedi. İki malzemeyle beraber değil, yetmez. Üçüncü bir malzemeye daha ihtiyacımız var. 0,38 milimetre çapındaki diğer malzemeyle de tam asfaltın seviyesine kadar ne yapacağız? Şu an burada gördüğünüz bu malzemeyle de asfalt seviyesine kadar ne yapacağız? Dolduracağız. Bakın çok basitçe tarif edeceğim. Şu kanalizasyon borusu olduğunu düşünelim şu havlunun. Önce ne yaptık? Borumuzun etrafını şu malzemeyle gömlekledik. Komple sardık. Gördüğünüz gibi. Ardından geldik. Belli bir seviyeye kadar burada 0,60 milimetre arasındaki taşlarla, kırma taşlarla oluşan malzeme ile belli bir seviyeye kadar doldurduk. Ondan sonra ne yaptık? Asfalt seviyesine kadar yine sıkıştırıcı bir malzeme olan 0,38 milimetrelik bu malzemeyi ne yaptık? Asfalt seviyesine kadar doldurduk. Yani buna stabilize malzeme deniyor kısaca. Stabilize malzemenin de tarifini ben size ne yapacağım? Ukalalık yapmadan, ezberlemeden sizler de bunu lütfen Google amcaya sorup bir şekilde cevabını alabilirsiniz. Buradan size okumak istiyorum. Stabilize nedir? Stabilize %50 0,8 mm, %30 8 ila 16 mm, %10 16 ila 24 mm, %10 24 ila 38 mm karışık malzeme özelliğine sahip alt taban malzemesidir. Altyapı çalışmasının nasıl yapılması gerektiğini ne yaptık? Ben size yemek tarif eder gibi tarif ettim. Tarhana çorbası tarif eder gibi tarif ettim. TESKİ'nin genel müdür yardımcısı bugün sınıf arkadaşının müteahhitlik hizmeti verdiği, TESKİ'ye müteahhitlik hizmeti verdiği Ergene'deki altyapı çalışmalarını nasıl yaptığını takip ediyor mu, denetliyor mu? Biz yerinde gidip inceledik ve bir soruya maalesef cevap alamadık. İşte burası Ergene Yeşiltepe Mahallesi. İşte burası Ergene Sağlık Mahallesi. Buradaki altyapı çalışmalarında bir şey dikkatinizi çekecek. Şimdi aslında o dikkatinizi çekmeden önce ben size ihale konusu ve teklif vermeye ilişkin hususlarla ilgili idari şartname burada. Bu TESKİ'nin kendi şartnamesi. Ne yapacağız? Hemen ilgili bölümü açacağım. Sizlere buradan okumak istiyorum. Birim fiyat tarifleri diyor. Bakın. Birim fiyat tariflerinde İlbank'ın tarif ettiği altyapı çalışmasında kullanılacak olan malzemeler bunlar mı?
Ne demiştik? Kum çakıl, 0,60 büyüklüğündeki kaya parçaları ve 0,38 mm çapındaki diğer parçalar. Bunlar olmadan bu altyapının yapıldığını iddia etmek hayal olur, hayal olur. Yerinde gördük ki kazma esnasında çıkan hafriyatı kenara koyuyor, boruyu koyuyor yere. Gömlekleme var mı? Yok. 0,60 milimetrelik bu malzemeyi koyuyor mu? Hayır, koymuyor. Peki ya bu malzemeyi koyuyor mu? 0,38 milimetreyi? Hayır, koymuyor. Ya ne yapıyor? Ya ne yapıyor? Çok kolay yolu seçiyor. Kazı esnasında çıkan hafriyatı olduğu gibi boruların üzerine boca ediyor. İşte o 21 milyonluk ihaleyi alan PAM İnşaat, bakın Ergene'de aldığı altyapı çalışmasında hangi malzemeleri kullanıyor? İlbank'ın malzemelerini mi yoksa kazdığı yerden çıkan toprakları mı kullanıyor? İşte PAM İnşaat'ın gördüğünüz gibi Ergene'de kullandığı malzemeler. Ne yapacağız? Böyle mi kalacak? Hayır. Orada ne yapacağız? Vakıflara geçeceğiz. Vakıflarda yine PAM İnşaat ne yapmış? Altyapı çalışması yapmış ve altyapı çalışmasında kullandığı malzemeyi söyleyeyim mi size? Ne çıkıyorsa, kazıdan ne çıkıyorsa olduğu gibi boca ediliyor. Malzeme bu. Buyurun. Altyapı çalışmasında kullanılan malzemeler gördüğünüz gibi bunlar. Biz gittik o topraktan numune de aldık. Gerekirse bunu devletin savcılarına, gerekirse bunu sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak'a kendi ellerimizle çuval çuval götürmeye biz and içmişiz. Çok uzun ve yorucu bir anlatım oldu bu. Yemin olsun ter attım. Stüdyomuzdaki ışıklardan değil, gördüğüm ve beni dehşete düşüren bu çalışma, bu altyapı çalışmalarındaki maalesef genel şartnamelere, yapım tekniğine maalesef uygun yapılmayan altyapıyı yerinde görüp dehşete kapıldığım için ter atıyorum şu an. Evet, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün kanalizasyon ve yağmur suyu inşaatına ait özel şartnamede de bir 25. madde var ki o maddeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. İdari şartnamede ne diyor bakın. Kazı artığı malzemenin, yani kazı yapılırken ortaya çıkan hafriyatın tekrar borunun üzerine dolduğunu demiyor. Bakın ne diyor. Taşıtlara yüklenerek Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nce veya ilgili yerel yönetimler tarafından uygun görülen resmi döküm alanına taşınması, boşaltılması, serilip Sıkıştırılması ve bunlarla ilgili ödemelerin yapılması ve bunlardan doğabilecek tüm maddi giderler ile hukuki ve cezai sorumluluk yükleniciye aittir. Yani sevgili müteahhitler, bugün altyapıda kazarak çıkardığınız o hafriyat tekrar aynı kazı alanına boruların üzerine boca edilmeyecek. Nereye gidecek? Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin gösterdiği hafriyat döküm alanına gidecek. Siz ne yaptınız? Hafriyat alanına dökmediniz. Tekrar çıkan hafriyatı boruların üzerine en başta gösterdiğim, videonun en başında gösterdiğim stabilize malzemeleri kullanmadan direkt kullandınız. Yani altyapı yaptınız. Bizler de bunu ne yaptık? Belgeledik. Sevgili TESKİ, Şafak Başa, İbrahim Feyzi Ünal. Hani kontrol ediyordunuz siz altyapı çalışmalarını? Hı? Etmediniz ve altyapı çalışması oldu mu size altyapı çalışması?